Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte en yakın olan arkadaşım, yanımda Ömer var. <laughs> Onunla, onunla birlikte PUBGMobile oynayacağız. Bu benim arkadaşımla ilk videom oluyor genellikle. Başlatalım mı?
Olur.
Tamam. Şimdi zombi haritasını, yani gelen haritayı seçtik. <laughs> Bu Ömer'in karakteri. <laughs> Kendi karakterimi biliyorsunuz. Başlıyoruz. Şimdi bakalım kaç kişi öldüreceğiz, kaç kişi öldürmeyeceğiz. Başladık. Aa, birlikteyiz. Sadece ikimiz varız. Konuşsana. Arkadaşlar bu Ömer, Ömer'de üstün başarı var.
Aa. Yoktur.
<laughs> Vardır arkadaşlar.
Ne ne?
Ya ne vuruyorsun?
Vallahi bıçaklarım ha.
<laughs> Bıçaklarsın ha.
Gel lan buraya. Gel buraya. Yanıma yaklaşanı döverim.
Hayır.
Senin ben
<laughs>
Let's fight together.
Ya.
Good luck, mates.
Arkadaşlar OyunDünyası derince de yani. Aklımıza PUBGMobile de geliyor yani, o kadar düşünün. Aa, iki gel. Aa, iki, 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 iki kişilik değilmişiz ya. Keşke iki olsaydı.
Abi siktir kanlı bazen.
<laughs>
Ama siktir kanlı bazen.
Yapma.
Tamam.
Ay, nerede, nereye atlıyor?
Affedersin, yanlış oldu arkadaşlar.
Aa, aa, Alman geldi.
Let's head to here.
Aa, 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 aa. Tamamdır.
Sikerim şimdi.
Hayır. Oğlum videodayız lan, ne yapıyorsun? Ben şimdi seni sikerim ha. Videodayız lan, yaptığına bak çocuğun. Alman çocuk dedi.
Eee?
Ya oğlum kim atlayacak ya? Biz atlayalım.
Ya ben takipten çıkıyorum ya.
Ya tamam.
School'a diyeceğim ben, school.
Sucuk. Sucuk.
School, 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 school.
Ben Poçinki ya.
Ya, yasnaya po.
Ben valla Poçinki'ye gidiyorum.
Let's head to Aerolith Lab.
Pıçın.
Piçki.
Şu şeye mi gidiyoruz? Ama burada hemen alan geliyor.
Ben valla Poçinki'ye gidiyorum ki.
Ben sorun school, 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 school.
Benimki Poçinki.
İnşallah çok kişi atlamaz. İnşallah.
Oraya hiç kimse atlamaz. Benim olduğum yere.
Ya ya ya. Aa, tam sen benim yanımdasın ki.
Yo, ben Poçinka'ya.
Seninki şurada değil mi? İşte bak. Oraya iniyorsun.
Ben Poçinki'ye iniyorum.
Bak buluşalım. Abi adam var. Bot var. Bot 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 bot.
Hmm.
Fışık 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 fışık.
Oğlum bıçaklıyor sanki ya.
Ne?
Videoda olduğumuzu unutma.
Biliyorum. Aşı senin lütfen. Aa, araba vermiş.
Kör müsün? Oh my god, flütü flüt diyor çocuk ya.
Fifty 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 gel lan buraya ya fifty.
Oğlum silah bulacağım. Flüt.
Yeah, filan. Adam var.
Ya Elif arabaya bin kaç sen de ya.
Ya dur anahtar var.
Adam var adam var.
Adam var adam. Aa, camı kırdım ucu.
Kıramaz mısın?
Kıyamam.
Kırma o zaman.
Hoppala. Aa, adamın silahı da yokmuş. Git dur götüne vurayım.
Ya sapık mısın Elif?
<laughs>
Anneciğim bismillah.
Ya, hiçbir şey yokmuş bunda. Arabaya binip kaçacağım.
dört yüz bin.
dört yüz bin. Sür. Ay. Roblox'la bu oyunu karıştırmam peki. Aslında hiç karıştırmıyorum nedense. He. Değil mi?
Ben bundan sonra bunun böyle oynayacağım.
Nasıl?
İki silahla ana çantam, kaskım, yeleğim hiç olmasın.
Bakayım. He. He.
Bir de tabancam olsun.
Bir dursana yanına geleyim.
Gelme.
Ya geleceğim. Bir motor buldum.
Gelmeyeceğim.
Sence motor mu araba mı?
Bokor.
Bokor ne? Senin olduğun yere bomba atmışlar.
Bokor.
Dur! Dur! Aa! E, e. <laughs>
Elif yer değişelim.
Ne?
Ben alayım sen al.
Hayır. Hayır ya. Lan! Bomba yağıyor.
Seller akıyor.
Kıyamet kop kopuyor. Aa!
Oğlum ne oluyor?
Kıyamet kopuyor dedim ya.
Tövbe station.
Tövbe estağfurullah. Ay, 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 ay.
Ulan tövbe station ya. Ya kendimi bir anda şeytan başı hissettim.
Ne?
Şeytan başı.
Arkadaşlar anladınız mı? Ben anlamadım genellikle ama.
Bak vallahi şimdi molotof çıkartırım kafana.
<laughs>
Yapayım lan öyle bir şey.
Ay. Ay.
Anneciğim adam.
Ay.
Adam atladı, kör değilim.
Nerede? En yakını.
Orada işaret attım yerde, bak şurada.
Hani?
Bak çıktı.
Aa, gördüm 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 gördüm. <laughs> Adamız.
Gel lan buraya.
Adamız.
Bot. Gel buraya bot.
Botu ben öldüreyim.
Ay, ben öleceğim.
Beş bir.
Düştüm. Dur lan.
Ben kim? Sen öldürdün. Arkadaşlar benim leşimi görüyorsunuz. Oh, oh!
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oy geldi.
Küçük. Öldüremedim.
Abi şurada da var. Seni de gördü.
Beni de mi gördü? Peki niye yerimi veriyor? Ah! Ah, ah, abi, abi. <laughs>
Evet, çıkalım.
Ay çıkmayalım. Çık çıkacağız mı?
Çıkalım.
Tamam çıktık hadi. Birinci de olamadık.
Bu sefer V S atalım.
Ne V S?
V S atalım.
Wow'lardan mı?
Ya istediğinlerden de atabiliriz. Wow'dan da.
Wow'dan da wow. Wow, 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 wow.
Ama kıllı bacak. Ama sittin kıllı bacak. Kıl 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 kıl.
Kı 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 kı. Envanterimde hiçbir şey yok. Arkadaşlar şimdi wow'lardan
Boklardan.
<laughs> wow'lardan harita seçeceğiz.
Benim oyundan çık girmem lazım.
Tamam. Ömer'e iki dakikalık mola. Mola. Öne çıkanlar yok değil mi? P U B G Go.
Bir dakika, senin oda kartın var mı? Bakmam lazım. Ona göre.
Ama V S atamayız.
Atarız.
Ha. O da gerçekten V S mi atılıyordu? Ne?
Ya bir şey olmadı ya.
Aynı sana. Bir şey diye. Arkadaşlar size o kadar teşekkür ederim ki altı abone olmuşuz. Belki şu ana kadar bakmadığım için geçmiş de olabilir ama altı abone olmuşuz. Size teşekkür ediyorum. Kimler abone oldu hiç bilmiyorum ama gerçekten altı aboneyiz. Çok teşekkürler. Aa.
Hayır Elif.
Arkadaşlar ben şu an bugün üzücü bir olay duydum. İki tane kişi gelmiş benim yoruma, bir tane Blackpink'li olan kalbime, o kadar uğraştığım şeye ben boyadım. İnanmıyorsanız gidin bakın. Ve ona çal, çalıngı çalmışsın diye yazmışlar yani. Be, tabii ki de ben o yorumları sildim. Sonra geri baktım yani. Ya, bilmiyorum neden yazdılar, hiç bilmiyorum. Emeğe bile değmiyorlar yani, düşünün. Mesela gidersiniz kendi, gidersiniz kendi yaptığınız o kadar uğraştığınız şeye çalıngı derler. Ya ben bunu videoda shortlardan gezinirken, keşfette gezinirken yani gördüm. Demişler on bir yaşındaki kişiye çalıngı çalmışsın diye yazıyor, yazmışlar yani. Ee,
Bu arada sen on bir yaşında değilsin biliyorsun değil mi?
her başka birisi işte. Onu öyle yapmışlar. İlk kız videosunu çekmiş yani. Çekmeseydim ne derdim yani, kanal falan kapatılırdı. Hmm, durduk yere linç yiyorlar gerçekten. Düşünsenize. Durduk yere linç yediniz. <laughs> Şu anda ben yapmıyorum arkadaşlar. Ben sadece e, konuşuyorum. Ömer şu anda odayı kurdu. <laughs> Odayın şeyini aldı.
Hı hı.
Yani. E, bu kadar saniye bekleyeceğiz mi? Ha? Bu kadar saniye mi bekleyeceğiz? Ee, ne yapacağız Ömer? Ömer.
Odayı kapattım.
Ya.
İkin.
Hala oda kartım var.
Var var.
Ha. İstek at. Vs atmayalım. Şu wow'lardan.
Ha tamam, onlardan anladık.
Sen bana istek at. Birlikte yapalım ya. Bunun süresi var mı?
Ay. Yanlış yaptım.
Ay yok ki.
Aa, bir daha yok mu adam? What?
Yok. What?
Hmm.
<laughs>
What?
<laughs> İstek at. Sende bu var mı?
Var.
Ne? Hani yoktu?
Çıkarttım.
Nasıl?
Evet. Ucu aldığımdan çıkarttım onu.
Arkadaşlar.
Göster bak. Sen göster bak. Hareketi.
Arkadaşlar Ömer'de eskiden bu yoktu. Ben daha onda öyle bir düşük seviyedim ki anlayamazsınız yani. Şu an hala düşük seviyeyim aslında.
Ben elli altı seviyeyim ama hmm, otuz bir seviye.
Yani otuz beş, elli altı. Arkadaşlar sizce hmm, neyse boş verin. İsterseniz sizlerle birlikte de oynayabiliriz. Bir bana istek atın.
Ya isim, ismini söyle yani.
Sonra P U B G. İsmim Luvanda Games, İngilizce bir şekilde. Hmm, fotoğrafımı görüyorsunuz zaten. Aslında babamın hesabından oynuyorum. Kendi hesabımda değil sonuçta. Ama
Burada videoyu bitirelim.
neden? Tamam. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Bay bay.